Gördüm. Tamam, sana güzel bir numaram var. Hoppa! Üzüldüm he. Dedim birkaç saniye daha nefes alsın. Spaceman, uzaya gönderdik kendisini.
Çok güzel abi. Arap kardeşim, siyah beyaz ekran lobide görüşmek üzere. Hemen tatlı tatlı bakalım. Şurada galiba adamlar var. Bir tane araba oraya park etmiş. Oo, gördüm kafayı. Hop. Tuttu onu. Çok güzel tuttu. Vallahi sağlam tuttu. Ciddi anlamda güzel tuttu. Orada bir adam daha var ama. Bırakayım ya kendi kendine arkadaşı geçsin kaldırsın. Çünkü çok güvenemiyorum.
Öldü ya. Ne ara öldü ya? Hatta 4 pardon. 10 kalandı. Ne yapıyorsun lan? Ha? Ayakta mı öldü o? Allah tam da drop'u aldıydı ha. Neyse kaskını aldık. Yeleğine zarar vermedim. Bana çünkü yelek lazım.
Toplayalım. Temiz. Güzel. Allah alan geldi. Abi şu alandan ne çektim ben? Çok güzel bakıyordun dostum be. Vallahi çok güzel bakıyordun ha. Helal olsun. Kaldı ben hariç 5 rakip. Acaba bu tatlı şeyler nerede şimdi?
Ya. Çünkü öldürmem hiçbir şeye fayda etmeyecek. Eğer çatının tam ortasında olursa o zaman vururum. Ya da sağa doğru açılırsa. Mesela bak şu anda tam önümde. Geliyor. Onu vuramam mesela. Çatıdakinin buraya kadar sürünmesi lazım. Tamam. Arkamdan bot geldi yine. Ben tahmin edemedim. Oh! Ay! O ne? Klip al, klip al, klip al. Çabuk klip al. Çabuk klip al. O
Anı öldü. Puh! Son 5'in hepsini almam lazım, artık 22'li görmek istiyorum bak. Geçemeyeceğimi anladım ama görmek istiyorum en azından. Yeter lan! Murat! İki kişiyi benim elimden böyle çaldın. Senin üstüne oynayacağım oğlum. Bu oyun senin üstüne gördüm seni. Sen misin o? He? O Murat. O Murat sen misin o? He? Murat. Şimdi bir şey de diyemiyorum. Türk kardeşi şimdi izliyordur. Like atıp abone olmaz falan. Birini mi gördüm?
Burada neler var? Aha! Lan! Abi gıdığından geçti. Ah be, çok yakında.
Hoppa! Woo, arkadaşlar son zamanlarda ve uzun zamandır aldığım en iyi killlerden bir tanesiydi.
Ne olmuş lan burada? Arkadaşın nerede senin? Senin arkadaşın yok mu? Oğlum vardır lan illaki. Yerini söyleseydin keşke. Aha. Söylemene gerek yok kardeşim, ben buldum. Hadi eyvallah. Bu filiyi de herkese göstermem chat ha. Hadi bakalım. Bugün
Göreceğiz. Başka da yolu yok gibi. Bu arada çimlerde saklanabiliriz ama pus. O ne ya? Kardeşim bireye mi düşeceksin? Vallahi adama headshot attık da. Kaskı 3 level ya. Tam kameraya baktım adamı fark ettim ya.
Ulan bir an hiç ölecek sandım. Kafa mı o? 1. 2. Ve 3. <laughs> Ulan kötü adam gülüşü yaptık ama. Güzel oldu be. 3 mermi 3 headshot.
Biri bu çatıya. Tamam, inatlaşmayacağım seninle kanka ama içinde bırakmayı düşünmüyorum. Evet. Tam olarak bundan bahsediyorum. Peşini bırakmayı düşünmüyorum. Daha spreyler at.
Gördüm. Şöyle bir salladım. İyi denemeydi, olmadı. Headshot. Oo, bu güzel killdi arkadaşlar. Ya hayal meyal gördüm adamı ha. Vay be. Öyle deneme yapıyordum.
bence biz. Bugünlük de bu kadar. Kaç kişi kaldı? Parmağım ateş tuşunda göremiyorum. Çektim bir. Aa, sadece şu mu kaldı? Sadece bu mu kaldı? Buraya mı gitti? Aa, burada. Hehe. Derere, dererere, dererere.
Deli galiba. Vallahi deli galiba. Aha. Tertemiz. Çiçek gibi. Vallahi tertemiz oldu. <laughs> Yeni drop. Oğlum bu oyun amma çok drop aldık.
Evet galiba. Yo, bulamamışız hala.
Evet, win geldi arkadaşlar. 37 leş. Vay canına. Gayet güzeldi.
Bu yukarıdaki ne yaptı? Gelmek zorunda. Hadi dostum. Piknik bitti. Gerçeklerle yüzleşme zamanı. Gördüm. Ho! Adrese teslim headshot.
Öyle bir şey yok. Şimdi seninle bir görüşelim mi adamım? Şimdi teke tekiz, hadi bakayım. Geliyorum ama açık bir yerden. Sen taşın arkasında bir yerdesin. Şu yukarıdan adam gelmezse çok güzel olacak. Onunla tek... Heh, gördüm seni. Al bunu, görüşürüz. Yamaç Paşa. Yamaç Paşa kardeşim. Killerimi mi çalacaksın sen? Ha? Hadi bakayım.
Araba. Polis Aydın. Vallahi kardeşim kafana var ya bir vuruş atmışım. 10 mermim vardı hala.
Şu yukarıda da birisi vardı bak. Onu unutuyordum ha. Yukarıda da birisi vardı. Başka bir şey var mı? Ha. Şunu alalım. Tamam. Bak. Kardeşim dur öyle. Bekle. Gördüm seni. Selam. Öf. Ama çok güzel ses çıkıyor. Bak şurada. Adam şurada. Orayı bir patlatabilir miyiz? Kardeşim patlayın. Bak birisi bunlara sıkıyor ha. Aa bayıldı, tamam. Gel bakayım sen. Ben skobumu bulamadım.
Düşürmem lazım. Bu çok oynak. Bu çok oynak bir arkadaş bu sefer de oynamadı. Seni kafan... Ama bu mesafeden değmesi lazım ona. Seni gördüm. Seni şöyle bir kafana alayım. Uy. Seni de... Ya iki seviye kasla bana ne güzel bakıyorsun. Bir düşürtebilsem şu anda.
Yanmaz yani oyun. Tabii. Bak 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 bak. Beni nasıl gördün sen? Sen beni nasıl gördün? Tamam, o düştü. Hemen geç arkadaşını kaldır. Go. Bak nasıl bir şey yapacağım biliyor musun sana? Şöyle bir şey yapacağım. Sen oradan çıkacaksın her türlü. Bir dakika.
Hop. Baba bak hareketlere bak. <laughs> Niye öyle bir hareket yaparsın ki? Neden öyle bir hareket yaparsın ki?